Değerli Osman Hocam ve sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Biliyorsunuz bu hafta sunumlarımız başladı. İlk hafta anlatacak olan arkadaşlarımızdan bir tanesi de bendim. Umarım hepiniz iyisinizdir bu arada. Herhangi bir sorun yoktur. Sunumuma geçiyorum şu anda. Evet. 5. sınıf kitabını seçtim ben. Öğrenme alanım üretim, dağıtım ve tüketim. Ünite adı ekonomi ve insan yaşamı. Konu üretimin serüveni ve tüketim. Kazanım temel ihtiyaçları karşılamaya yönelik ürünlerin üretim, dağıtım ve tüketim ağını analiz etmesi. Beceriler, işbirliği, yenilikçilik, girişimcilik, araştırma. Değerler, sorumluluk, tasarruf, yetkinlik, inisiyatif alma ve girişimcilik. Ödevi tasarlama aşamalarını kısaca geçeceğim. Bu sırada sayfayı da ilerleteceğim. Neden bu konuyu seçtiğimi soracak olursanız, ben bu konu hakkında daha önce 4 sene boyunca hiç bir ödev yapmamışım. O yüzden bu konuyu seçmek istedim. Konuma Osman Hocamız söyledikten sonra zaten karar vermiştim bu konuyu yapmaya. O yüzden zorlanmadım konuya karar verirken. Konumu sadece araştırdım birazcık. Öğretim programından, derste işlediğimiz konulardan yola çıkarak araştırdım. Bir taslak oluşturdum ve bu taslaklar neticesinde şu anda incelemiş olacağım kitabı ortaya çıkardım. Ders kitabını inceleyelim. 2020 kitabından bahsediyorum. Kitabın fiziksel tasarımı, kağıt seçimi birinci kalite hamurdan seçilmiş. Beyaz bir kağıt seçilmiş. Hamur selülozdan yapılmış ki selüloz kitap maddeleri içerisinde en hafif ağırlığa sahip olan kitap maddesi. Bu yüzden doğru bir seçim olmuş. Yalnız ben bunu yazarken biraz zorlandım. Açıkçası çok da objektif olamadım. Çünkü kitap somut olarak elimde bulunmadığı için biraz zorlandım. Boyutlara geldiğimizde yine klasik ders kitabı olarak günümüzde nitelendirilen bir boyutta 19,5 ve 27,5 cm büyüklüklerinde. Yine kurallara göre 13 formadan oluşması gerekiyor en fazla 5. sınıf kitabının. 2020 kitabımızın forma sayısı 12 olarak yapılmış. Kitap 192 sayfa. Arial yazı tipi kullanılmış genelde ve yazı tipi genellikle 12 punto şeklinde yazılmış.
Biçimsel özelliklere baktığımızda biçimsel özelliklerde en çok dikkatimi çeken kısım öğrencinin not alması için neredeyse hiç boş alan bırakılmamış. Sayfaların hiçbirisinde böyle bir boşluk bırakılmamış. Bu ilk eleştirim kitaba. Daha sonra cilt kısmına geldiğimizde kapağın karton kapak olduğunu görüyoruz. Ancak 2020 kitabının şöyle bir sıkıntısı var. Tutkalla presleme yöntemiyle yapılmış ve tutkalla presleme yöntemi Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok kullandığı bir yöntem. Oysa ki ders kitabı için sağlamlık açısından en uygun iplik ve tel ile örme yöntemi. Ancak bu yöntem tabii karşımıza çıkmıyor. Aşağıda yine seçtiğim kitabın kapağını görüyorsunuz. Kapak çok net olmayabilir çünkü internetten buldum ama bir sonraki görselde görmüş olduğunuz gibi, şu görselde görmüş olduğunuz gibi daha net bir fotoğraf yer alıyor. Kapağa baktığımızda sayfaları tam örtecek şekilde düzgün bir şekilde kesilmiş. Ama kapak hakkında şöyle bir yorumum var. Kapak ilgi çekici değil. Çünkü biz derste konuşmuştuk. Dersi takip eden arkadaşlarım bileceklerdir. Kapağın sıcak tonlarda olması önemli demiştik. Soğuk renkler kitabı böyle soluk gösteriyor, dikkat çekmiyor demiştik. Bizim amacımız kitapla dikkat çekip öğrenciyi hareket ettirmek. Ama baktığımızda bunu pek sağlamıyor. Özellikle soğuk tonlu bile değil, nötr diyebileceğimiz gri alt tonlu bir renk. Bir de üstüne beyazla yazı yazmışlar sosyal bilgiler diye. Daha da soluklaştırmış kitabı. Hiç iç açıcı değil. İç kapağa geldiğimizde iç kapakta yer alması gereken bilgiler Talim Terbiye Kurulu'nun belirlediği doğrultularda doğru bir şekilde yazılmış. Okul türü, ortaokul yazıyor zaten. Sosyal bilgiler olduğu, 5. sınıf olduğu, ders kitabı olduğu rahatlıkla belirtiliyor. Arka kapakta şurada çok net çıkmamış ama şu kısımda uluslararası kitap kodu var. Dedik tanıtıcı bilgiler yer alacak ya da bir sosyal sorumluluk projesi gibi şeyler yer alacak dedik. 2020 yılına uygun bir şekilde EBA'yı tanıtmışlar burada <laughs> uzaktan eğitimle. QR kod gömmeleri güzel olmuş. Öğrencilerin EBA'ya ulaşımının kolaylığı açısından buradan rahatlıkla ulaşabilirler kitaplarının arkasından. Ünite kapağına geldiğimizde seçtiğim ünitenin kapağını inceledim ben. Ama genel olarak tabii ki kitaptaki kapaklara baktım. Tek düze. Bu şekilde standart. 5. ünite değil de 1. ünite demişler. Ekonomi ve insan yaşamı değil de kültür ve miras demişler. Görselleri değiştirmişler. Ve QR kod koymuşlar. Çok tek düze. Aslında içindekiler kısmında her ünitenin farklı bir renk olduğunu görüyoruz. Aslında bu renklilik ünitenin içinde ve kapağında devam etseydi, Daha güzel olabilirmiş kapak tasarımı, daha dikkat çekici ve daha harekete geçirici olabilirmiş. QR kod koymaları güzel. Bu QR kodu okuttuğunuzda zaten EBA'nın bu üniteyle ilgili etkinliklerine ulaşıyorsunuz. O yönden güzel. Ders kitabında olması gereken zorunlu bölümlerin hepsi var. Türk Bayrağı, İstiklal Marşı, Gençliğe Hitabe, Atatürk Resmi, Türkiye Haritası, Türk Dünyası Haritası, Kaynakça, Sözlük gibi bütün bölümler yer alıyor. Tasarım ilgi çekici mi derseniz, yani tartışılır. Şöyle tartışılır. Renklerin çok canlı ve öğrenciye cazip geldiğini düşünmüyorum ben. Daha canlı renkler, daha sıcak alt tonlu renkler kullanılabilirdi. Kitabın genel görünümü güzel. Çünkü neden güzel diyorum? Baktığınızda yaş grubu daha küçük, yani daha ilkokuldan yeni mezun olup gelmişler, 5. sınıflar. Çok kalın, çok böyle ağır bir kitap koymak çocukların önüne, dersten soğumalarına, "Aa bu ne böyle çok zor" denilmelerine sebep olabilir. Bu yüzden kitabın boyutları da kalınlığı da çocuklara uygun. Bazı arkadaşlarımla derste konuşmuştuk. Hani kitap daha küçük boyutlarda olsa daha mı güzel olur? Kitap daha küçük boyutlarda olsa diye kendime sordum. Kitap gerçekten daha küçük boyutlarda olsa evet çantada taşınması kolay olur ama sayfa sayısı artacağı için yine kalın görünüp yaş seviyesine uygun olmayacak. Bu yüzden güzel yapılmış. Şimdi ben incelediğim konunun yazım özelliklerine baktım. Birkaç tane de yanlış gördüm. Bir tanesi bu. Görmüş olduğunuz görselde altı çizili bölüm. Demiş ki, örneğin içtiğiniz çay Rize'den gelirken yanında tükettiğiniz bisküvi Konya'da üretilir. Şimdi gelirken üretilir. Yani ikisinde de ya gelirken ifadesi ya da üretilir ifadesi kullanılması daha doğru olurmuş aslında. Yani örneğin içtiğiniz çay Rize'den gelirken yanında tükettiğiniz bisküvi Konya'dan gelir şeklinde daha düzgün bir cümle olurmuş. Yine bunun dışında firmalar ürettikleri ürünleri ulaşım ağı ile dağıtılmak üzere diye devam eden bir cümlemiz var. Firmalar ürettikleri ürünlerini değil, firmalar ürettikleri ürünleri şeklinde yazmaları daha doğru olurmuş. En büyük yanlışlardan bir tanesi bu dağıtım aşamasında, bu 126. sayfanın dağıtım başlıklı paragrafından alındı. Zeytinyağı şişelendikten sonra tüketim için yerini almak üzere diye devam ediyor cümle. Tüketim için yerini almak üzere, nerede yerini almak üzere? Kafada bir boşluk oluşuyor. Doğru bir cümle yapısı değil. Yazılı ve görsel materyaller uygun.
Gayet uygun. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor bu konuda kitapta. Organizasyon şeması neyin nerede nasıl gösterildiği ile alakalı güzel detaylar içermiş. Sadece biraz daha çarpıcı renkler kullanılabilirmiş. Çünkü genel olarak bizler de dahil olmak üzere hiçbirimiz ders kitaplarımızın organizasyon şemasını incelemiyorduk bence. En azından %90'ımız incelemiyorduk. Daha ilgi çekici olması açısından daha sıcak tonlu verilirse eğer belki hani, bu renkli sayfa da neymiş ya falan deyip bakabilirler aslında. İçindekiler listesi kitabın en beğendiğim bölümlerinden bir tanesi. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Her birinin farklı bir renkte verilmesi, aralarındaki boşluklar olsun, keskin sınırlar olsun. Gerçekten çok güzel bir bütünlük içerisinde duruyor. İçindekiler kısmında diyecek hiçbir şeyim yok gerçekten. Kitap dersi sevdirir. Şöyle sevdirir. Evet, kitap renkli açısından birazcık sıkıntılı ama öğrenci kitabı eline aldığında, okuduğunda anlamayacağı herhangi bir yer olmaz yani. Ay ben bu cümleyi anlamadım, benim de kafamda soru işareti kaldı diyeceği bir bölüm yok. Kazanımlar doğrudan verilmiş. Seçtiğim öğrenme alanında tamamına baktım konuların, kendi konum dışında. Gerçekten tamamına <laughs> baktığımda gördüm ki doğrudan verilmiş. Hazırlık sorusundan tutun ünite değerlendirme sorularına kadar direkt doğrudan nokta atışı yapıyor. Güzel ama şöyle bir şey de beklerdim. Hani diğer derslerle ilişkilendirmeler, diğer konularla ilişkilendirmeler gibi şeyler de beklerdim. Pek yok onlar. Konuya ait örnekler uygun. Benim seçtiğim konu üretimin serüveni ve tüketimdi. Dördüncü konu. Baktığımda gayet düzgün. Zeytinyağı ve pamuk örneği verilmiş kitapta. Ben buraya pamuğu koydum şu görsel. Gayet güzel görünüyor. Kitap farklı yöntem ve tekniklere uygun. Nitelik ve nicelik bakımından güzel. Araştırma isteği uyandırır. Bilimsellikte herhangi bir sıkıntı yok. Metinler öğrenci düzeyine uygun. Farklı bakış açılarını yansıtıyor. Yapılandırmacı yaklaşıma pek uygun gelmedi bana. Çünkü bütün bir konu içerisinde öğrencilere sadece bir tane soru sormuşlar. O da hazırlık sorusu. Bir de çok anlamsız bir soru daha var. Ne olduğu belli değil bir sorunun. Yani öğrenci merkezli anlatım diyoruz yapılandırmacı yaklaşım için. Bunun neresinde öğrenci merkezli? Öğretmen anlatıp öğrenci dinleyecek mi? Öğretmenlere etkinlik yaptırırsa zaten sadece bir tane etkinlik var. Biraz daha videolarla falan desteklenebilirmiş gibi geldi bana. Örnekler günlük hayattan. Ünite başında hiçbir güdüleme yer almıyor. Hazırlık sorularında güdüleme diyorsak bütün ünitelerin başında sadece hazırlık sorusu var. Ama onun dışında ekstra bir güdüleme yok. Tek düze sorular, standart sorular kazanıma yönelik. Ünite hazırlık çalışmalarına baktığımızda Güzel verilmiş. Neyin ne düzeyde nasıl öğretileceği gerçekten güzel. Kavramlar bilişsel düzeye uygun. Sadece şurada bir de aşağı sayfada göreceksiniz. Yoğurma işlemini malakösör adlı makine yapıyor. Hani malakösörü vermesine gerek yoktu. Hani yoğurma işlemiyle zeytinyağı ve eti birbirinden ayrılır şeklinde de yazabilirdi. Malakösör gibi bir detaya gerek yoktu. Yine burada zeytin posasının pirina adını aldığına gerek yok yaş grubunu düşünürsek. Öğrenci ihtiyaçları önemsenmiş. Gelişim basamaklarına uygun. Çünkü Piaget'e göre zaten yazmışım. Somut işlemler döneminde bu çocuklar. Somut işlemler döneminde olduğu için konu anlatımından ziyade örneklerle desteklemişler konuyu ne olduğunu anlamaları için. Bu güzel olmuş gerçekten. Değer öğretimine uygun ama ben Atatürkçülük özelliklerine gelmek istiyorum. Her zaman diyoruz ki 4 sene boyunca durduk. Bunun üzerinde durduk daha doğrusu. Yanlış cümle kurdum. Atatürkçülük özellikleri, işte Milli Eğitim'in genel amaçları, Atatürk ilke ve inkılaplarına uygun birey. Atatürkçülük özellikleri sadece Atatürk ünitesinde ya da Atatürk ünitesinde verilmemeli bence. Diğer bütün derslerin, bütün konuların altında Atatürk ne diyor diye bir bölüm olabilir. Bu yönden eksik. Anahtar kavramlar, belki hatırlarsınız bizim eskiden ders kitaplarımızda anahtar kavramlar bölümü olurdu. Artık yok kitaplarda. Bence anahtar kavramlar konunun anlaşılması ve nerenin önemli olduğunu bilinmesi açısından çok önemliydi. Tekrar gelse keşke. Küresel bilinci destekliyor, beceriler var. Ama edebi ürünler kullanılmamış seçtiğim konuda. Kaynaklar güncel. Seçtiğim konuda yoktu dipnot. Dipnotu incelemedim ama kaynakça gayet güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatılmış. Sözlük yine güzel. Kronoloji güzel. Haritalar güzel. Görseller doğru ve güncel. Şöyle ki görsel kaynakçadan baktım. Benim seçtiğim konudaki sayfa aralığındaki bütün resimler şöyle diyordu. 2020 kitabına özel tasarlanmış ve kullanılmış resimler, yani güncel. Bunun dışında kitabın genelinde ise 2018 ve 2019 tarihli resimler kullanılmış. Yani öyle çok eski bir güncelliğini kaybetmiş bir resim kullanılmamış. Görseller uygun, metne uygun, öğrenci düzeyine uygun, mesajları uygun, hepsi gayet uygun. Dil bilgisi kurallarında özellikle cümle yapıları 19 kelimeyi geçmemiş. Buna dikkat etmişler gerçekten. Noktalama işaretlerine yanlışlık yapılmamış. Ölçme değerlendirmede sorular açık, kazanımlara hazır bulunuşluğa göre verilmiş. Ancak genelde analiz düzeyinde falan diyordu ünite hazırlıkta, kavrama düzeyinde kalmış incelediğimde görüyorum. Sizler de ekranı durdurarak bakabilirsiniz incelemelerime. Şimdi tasarladığım kitap bölümüne geçelim.
Benim hazırladığım kitabın kapağı bu şekilde. Diğer kapaktan ne farkı var Hilal diye soracak olursanız bana. Gördüğünüz gibi daha sıcak tonlu bir renkten seçtim ben kapağının rengini. 5. sınıf olduğu, ortaokul olduğu, sosyal bilgiler dersinin olduğu gayet belli. Yine burada seçmiş olduğum görsel, sıcak alt tonlu bir görsel. Yayın evi dahil hepsi görünüyor. Kitabın ikinci kapağı, iç kapağı yine Talim Terbiye Kurulu'nda hazırlanmış yönetmeliklere uygun şekilde ancak daha sıcak renkli bir şekilde hazırlanmış. Kapak olduğu belli yani. Yan taraftaki kapak da yine aynı şekilde kurallara uygun. İstiklal Marşı mavi bir sayfa üzerine yazdım ve buraya bir QR kod gömdüm. Dileyenler ekran görüntüsü alıp QR kodu okuyabilirler. EBA'dan İstiklal Marşı'nın okunmasına yönelik bir video çıkacak içinden. Yine gençliğe hitaben sıcak tonlu bir sayfaya koydum. Yine bir QR kod gömdüm. Bunu da okuttuğunuzda YouTube üzerinden TRT Belgesel'de yayınlanmış olan çeşitli sanatçıların gençliğe hitabeye okuması çıkacak. Çeşitli sanatçılar diyorum. Türkçe dersine de atıfta bulunmuş oluyorum. Burada farklı olarak Atatürk imzası var. Atatürk'ün imzası var. Bence önemli. Dikkat çekiyor yani. İçindekiler kısmını ben bu şekilde tasarladım. Daha doğru ve daha dikkat çekici olacağını düşünüyorum. Evet, kitabımızın içindekiler kısmı gayet güzeldi ama ben olsaydım bu şekilde kutu içlerine de alarak daha belirgin hale getirirdim tabii ki. Şu birazcık soluk çıkmış ama galiba ekran görüntüsü alıp buraya koyduğum için o şekilde görünüyor. Bu şekilde içindekiler kısmı. Organizasyon aşamasını ben bu şekilde yaptım. Hatta şöyle göstereceğim size. Ünitenin ismi, ünitede tanıtılan resimler, ünitede yer alan konular, ünitede öğretilecek değerler, ünitede öğrenilecek kazanımlar ve bu şekilde gidiyor. Yine konu içerisinde geçecek görseller, Atatürk köşemiz var, yazalım köşemiz var, sıra sizde köşesi var farklı olarak. Diğer dersler ve konularla ilişkilendirdiği köşeler var. QR kodların olduğu bölümlerin ait bir şeyler var. Ekranımızı tekrar küçültelim. Bu benim tasarladığım ünite kapağı. Bu ünite kapağı gördüğünüz üzere ben ünitemi yeşil renkli seçmiştim. İçindekiler kısımda yeşil renkliydi. Kapakta, ünitenin adında ve görsellerinde bile bu renk devam ediyor. Yine ünitenin içerisinde diğer, yani şu anda kullandığımız 2020 kitabından farklı olarak bu görsel yine devam edecek. Yani yeşil çerçeveli, yeşil renkli Temalar devam edecek diyelim. Kapağın yanındaki kısımda konular, neler öğreneceğimiz açık ve net bir şekilde açıklanmış organizasyon şemasındaki gibi. Burada yine farklı olarak burada üretimin serüveninde konuda güdüleme yoktu. Ben bir QR kod koydum. Bu QR kodla Buğdayın Serüveni adlı bir animasyon hikayeye ulaşacak çocuklar. Dolayısıyla derse bir güdüleme söz konusu olacak. Az çok ne yapacağımızı anlayacaklar. Burada bir not bölümü var. Zaten kitapta da boşluklar yeterince var. O yüzden not alabilecekleri rahatlıkla yerler var. Kitap zaten birinci hamur kalitesinden öğrencilerin not alınacağı şekilde yapılacak. Bana kalsaydı eğer kitabın basımı. Yine gördüğünüz gibi noktalama işaretleri falan hiçbir şekilde hata yok. Da az önce dediğim şeyleri düzelttim. Ben burada yakınlaştıralım biraz. Kahvenin serüvenini, zeytinyağı ve pamuktan ziyade kahvenin serüvenini almak istedim. Neden? Günümüz teknolojisine günümüz teknolojisi diyorum, çok affedersiniz. Günümüz insanına baktığımızda artık kahve her evin, her insanın olmazsa olmazı durumunda. Öğrenciler de bunu görüyorlar tabii ki, sosyal medya sağ olsun. Kahvenin hallerini anlatan görsellerimizin numaraları görünüyor. Ben konu bazında yazdım numaraları. Yine kahvenin üretim aşamaları öğrencilerin dikkatini çekecek şekilde tasarlanarak verilmiş ve kitapta görüyorsunuz boş alanlar fazlasıyla var. İstedikleri yere not alabilirler. Bunun dışında yine gazete haberinden alınmış bir başlık ve ona yönelik bir soru var. Yine yakınlaştıracak olursak sayfayı, bir de çayın serüvenini aldım. İçeceklerden gitmişim ama çayın serüvenini almamın temel nedeni de kültür ve miras konusuyla bağdaştırmak istemem. O yüzden çayın serüvenini de aldım. Tekrar küçültelim. Zaten kitaptaki QR kodları okutabilirsiniz ekran görüntüsü alarak. Ulaşırsınız oradaki bilgilere. Neler koyduğum görülecek. Şu anda video çekmeyi bilmediğim için bu şekilde çekebiliyorum sadece. Dediğim kısım, eleştirdiğim kısımlardan bir tanesi buydu. Atatürk'le ilgili hiçbir bilginin olmaması. Ben her konunun altına böyle bir şeyler yapılmasının taraftarıyım. Ben bir konuyu tasarladığım için evet bir konu hakkında yaptım ama üniteyi tasarlasaydım ünite genelindeki bütün konular için de aynı şekilde yapardım. Ve ilişkilendirilen kısmı, örnekler kısmı, sıra sizde kısımları. Ünite sonu değerlendirmeleri tekrar yaptım. Bunlar genelde bilgi düzeyinde, boşluk doldurmalar kavrama düzeyinde çıkaracak. Ve klasik sorularda kavrama düzeyinde var, değerlendirme var, bilgi var.
Sentez var, yine kavrama var. Burada da evde tekrar etmeyi unutmayalım bölümü var. Bir ev ödevi vereceksek dikkat çekici olsun, değil mi? O yüzden QR kodlar gömmeyi tercih ediyorum. Çocuklar bu kodu okuttuğunda bir test çıkacak karşılarına. Bütün üniteyi tekrar edecekler bu test sayesinde. Yine devam edelim. Sözlük kısmını bu şekilde tamamlamayı düşündüm. Sözlükteki kelimeler yeterli buldum. Ancak sözlük bu şekilde daha büyük puntoda, harfler belli, sözlük ismini daha belirgin bir şekilde yazmanın daha doğru olduğunu düşünerekten bu şekilde hazırladım. Yine bunun dışında ilerleyelim. Kronoloji kısmını daha renkli, tarihleri renkli yazarak dikkat çekme çalışmaları yaptım. Kaynakçayı şimdilik yazdım. Bu kaynakçaya tabii ki raporu yazdıkça eklemeler yapacağım. Kitabın kaynakça kısmında daha renkli bir şekilde olacağını göstermek için yaptım ben size. Bunun dışında Türkiye haritası ve Türk Dünyası haritası kitapta olması gereken zorunlu bölümlerimizden de. Bunları değiştirmedim çünkü güzel görünüyor zaten. Değiştirmeye gerek duymadım. Bence yeterli. Kitabın arka kapağını bu şekilde tasarladım. Belki de hani ekonomiyle ilgili bir konu seçtiğim için israf etme diye bir mesaj içerikli bir şey görmek istedim, koymak istedim ben. Tabii ki dediğim gibi Fatih projesi olabilir, EBA olabilir, yine Kardelen projeleri olabilir, daha başka projeler olabilir. Çeşitli projelerle renklendirebiliriz ama şuradan büyütüp size bir şey daha göstermek istiyorum. Şuraya baktığımızda kitabımızın arka kapağında da kitabın adının falan yazması gerektiği yazıyor ama güncel kitabımızda bu yazmıyordu. Yine 5. sınıf olduğu gayet açık bir şekilde yazılmış. Uluslararası kitap kodu yine belirtilmiş. Kitabın ücreti belirtilmiş ve yayın evi yine belirtilmiş durumda. Bunun dışında tabii ben burada biraz büyüttüm, bu kadar kalın olmayacak, daha detaylı görelim diye büyüttüm ama kitabımızın sırt kısmını da bu şekilde tasarladım. Bunu da tasarlamak istedim, size göstermek istedim. Bu şekilde görünecek kitabımızın sırt kısmı. Burada da ben biraz rapor yazmaya başlamıştım. Kitabı az çok yavaş yavaş değerlendirmeye başladım. Aslında size anlattığım kısımlar burada bu şekilde yazıyor. Son sayfaya gelebiliriz yani direkt. Aslında güncel kitabı incelediğim şekilde kendi tasarladığım kitabı da inceledim. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye aynı başlıklar altında inceledim. Benim konum bu kadardı. Umarım hepiniz anlamışsınızdır.
Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa şu anda cevaplayamıyorum ama yarın derste sorarsanız cevaplarım. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa. Bunun dışında umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Umarım hepiniz sıkıntı yapmamışsınızdır, sıkılmamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için, videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yarın derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.